Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli öğrencilerimiz, bu dersimizde Allahümme salli duasını öğreneceğiz. Allahümme salli duası ikinci teşehhütlerde, ikinci oturuşlarda, ikindi namazı ve yatsı namazlarının ilk oturuşlarında da okuduğumuz salavatlardan birisi. Allahümme salli duasını hem doğru okuyalım hem de bu dua üzerinden elif maksuraları ve aynı zamanda uzatan yeleri görelim. Uzatan ye ile elif maksura arasındaki fark nedir? Ne zaman hareketsiz ye uzatan ye oluyor ve ne zaman hareketsiz ye elif maksura oluyor diye bir soruyla dersimize başlayalım. Allahümme salli ala, ala kelimesinde, ala kelimesinde lamın üzerinde asar görüyoruz. Çekerli üstün diyelim. Bu asarı gördüğümüz zaman ya gizli uzatan arıyoruz ya da asardan sonra bir hareketsiz ye arıyoruz. Eğer hareketsiz ye harfi gelmişse bu asar bize diyor ki bu ye uzatan elifin yerini yerine gelen ve uzatan elifin görevini yapan elif maksuradır. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala, ikinci elif maksurayı görüyoruz. Yine ve ala kelimesinde asarı görüyoruz. Asardan sonra bakıyoruz ki hareketsiz ye var. Bu asar diyor ki benden sonraki ye uzatan elifin vazifesini gören, uzatan elifin yerine gelen elif maksuradır ve uzatır. Ali kelimesinde çekerde, asarda gizli uzatan elif görüyoruz. Ali Muhammed.
Kema salleyte ala, kema salleyte ala, yine ala kelimesinde asardan sonra gelen hareketsiz yenin elif maksura olduğunu görüyoruz. Ala İbrahim'e, İbrahim'e kelimesini bir önceki dersimizde anlattık. Ve ala, yine asardan sonra hareketsiz yenin elif maksura olduğunu, elif, elif maksura uzatan elifin yerine gelen ve uzatan elifin görevini yapan yerdir. Ve ala ali İbrahim. İbrahim kelimesinde uzatan ye'yi görüyoruz. Uzatan ye'den önce iki gözlü henin altında çekeri görüyoruz. Çeker her zaman bize asarın tam tersini söylüyor. Asar ne diyor? Ya bende gizli uzatan elif vardır ya da benden sonra elif maksura vardır. Burada asar, Ali kelimesinde asar ne diyor? Bende gizli uzatan elif var. Ala kelimesinde asar ne diyor? Ve ala kelimesindeki asar ne diyor? Benden sonrakiye elif maksuradır. Ali, Ali, Ali kelimesinde asar ne diyor? Bende gizli uzatan elif var. İbrahim'e. Şimdi bu asar mı, çeker mi? Esreyi çeker. Esreyi çeker her zaman bize şunu söyler. Ey Kur'an okuyan kişi, benden sonrakiye uzatan yedir ve uzatır. Devam edelim. İnneke hamidun mecid. Bu son ifadede asar görmüyoruz. İki tane çeker görüyoruz. Hamidun kelimesinde bir mimin altında bir çeker ve cimin altında bir çeker görüyoruz. İnneke hamidun, mim harfinin altındaki çeker ne diyor bize? Ey Kur'an okuyan, benden sonraki ye uzatan yedir, uzatacak. Mecid derken yine cenin altındaki çeker de bize ne diyor?
Benden sonraki ye uzatan ye'dir. Evet, kısaca asar bize elif maksurayı gösterir. Elif maksura olan hareketsiz ye'yi gösterir. Çeker ise kendisinden sonraki uzatan ye'yi gösterir. Şimdi de bu dersimizin sorusunu soralım. Allahümme salli duasında kaç adet elif maksura var ve kaç adet uzatan ye var? Birçok öğrencimiz dersimizi takip etmiyor. Biraz sonra, daha sonra takip ederim diyerek unutuyorlar ve bir gün içerisinde göndermeleri gereken cevapları veya beş dakika içerisinde takip etmeleri gereken dersi erteleyerek, unutarak bazıları hiç cevap göndermiyor, bazıları da iki gün sonra, üç gün sonra cevaplarını ulaştırıyor. Yarın ikindiye kadar Salli duasında kaç tane elif maksura var ve kaç tane uzatan ye var sorusunun cevabını inşallah bekliyorum. Kalın sağlıcakla.